Herkese selamlar. Bot lane'de Lucian oynuyorum. Yanımda Lulu var. Karşımızda da Vayne, Morgana var. Çok içimden geldi Lucian oynamak. O yüzden çektim. Vayne'e karşı da güçlü bir pick. Hemen şöyle rünlerimi göstereyim. Buradan rünlerime bakabilirsiniz. Şöyle güzel tryhard dereceli bir maç oynayalım. Bu adamların ustalıklarına bakmadım. Keşke baksaydım. Şu çocuk oynuyor gibi. Bence oynuyordur. Bana öyle bir vibe vermeyi başardı. Bir tane daha vuralım. Tamamdır. Biz kaçar. Şimdi bu adamlar hala lane'e gelmediler. Büyük ihtimalle o da kırmızısından başlamıştır o zaman diye düşünüyorum.
Ve peşinden ölüm geldi.
Aynen.
Nasılsınız hanımefendi?
Güzel. Minyonları temiz. Acayip temiz aldık yani.
Her gün yeni bir kavga.
Şöyle ping atsam acaba anladım mı orada mavisinin olduğunu.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Vurabilsem çok kârda çıkacaktık.
Benden hızlı biri yok.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
2 olmanın avantajını kullandık. Biraz daha yakın olabilsem Vayne'i yok edeceğim de.
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Takımından biri
Lulu'nun Morgana Q'larına bir tık daha dikkat etmesi lazım.
Buralarda yalnızca attığını vurmak önemli.
Bunları biraz darlamaya çalışalım. Morgana Q'suna yakalanırsam ben bu arada direkt ölebilirim. O yüzden dikkat etmem lazım.
Belki ruhumu kurtarırım ama yine de savaşıyorum.
Biraz kuleye vuralım. Şimdi şöyle bakıyorum. Karşı jungle Ekko bize geleceğini de düşünüyorum. İttirmeyelim. Son vuruş atalım.
Şeytanın hakkı şeytanı.
Adamlara baskı kurmaya çalışalım. Benim çocuk keşke beni görse.
Bir rakip Katledildi. Bir rakibi katlettin.
Oraya gittiğini görmemiştim.
İstediğin
Yanına sıçratmak zorunda kaldım.
tam iyi olur.
Güzel. Bu şeyi, rünümü bir türlü kullanamadım. Yani üçüncü vuruş asla tek kişiye yapamıyorum. Elimden bir türlü çıkmıyor. Hep farklı şeyleri vurmak zorunda kalıyorum. Vurmazsam bu arada orada kesinlikle kill çıkaramazdık. Yani vurmak zorundayım. Hasar çıkarmak zorundayım.
Buralarda olmaz.
Burada bir base'imizi atalım. Buna tabii ki de Kraken katili çıkacağım. 1300 olsa çok daha işime yarardı ama 1300 olmadan da iş görür. 30 gold bekler miyim? Bekler miyim sizce? Bekledim artık. <laughs> Burada 1 milyon dalgası kaybedeceğim.
Bir rakip katledildi.
Base atmayıp geri gelsem, yani base atmayıp 1 milyon almaya çalışsam büyük ihtimalle yine şu anki yaptığımla aynı şeye denk gelecekti.
Bazen etraf çok sessiz olduğunda
Neyse 17'yi 28. Bu adama baskıyı devam ettireceğim. Lulu'm zaten Lulu. Yani ben baskı kuracağım. Bizimki bizi bufflayacak. O ikisi onu keser diye düşünüyorum.
buralarda ne ekersen
Burada her ne kadar Morgana olmasa da çocuğa direkt koşsam çok milyon var.
Bir rakip katledildi.
beni kendimden başka kimse affedemez.
Duvara atmayı deneyecekti beni.
Bana iblis diyorlar. Haklılar.
Morgana'yı görmediğim için öyle dalmak istemedim hızlı bir şekilde ama Vayne'e bayağı hasar çıkarttım. Baseleyecektir. Baselemezse keseriz. O yüzden itiyorum burayı. Ha, tamam.
Öldürdüğüm yaratıklar ölmeyi hak ediyor.
6 olabilir miyim? Burada kolay kolay 6 olamam. Kaldı böyle koridor. Gitmesek daha iyiydi. Ekko bize gelirse ölür müyüm bilmiyorum.
Ateş kızılı gözlerin
Lulu'ya güveniyorum ya. Lulu güzel oynuyor gibi. Biraz böyle son vuruş atarak koridorun bana gelmesini sağlayacağım.
Bu dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Güzel.
Bu dalgada 6 olur muyuz bilmiyorum. Olursak ne hala? Şöyle bir hesaplıyorum. 6 olmayacağız büyük ihtimalle burada.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Bitkinlikleri kötü oldu. Ay, bu da kötü oldu.
Rakip ikiledi.
Yapmayabilirdik. Biraz açlık yaptım. Adam benden önce 6 oldu. Vay.
Gölgeyi öldürebilecek
Tabii doğru, aynen.
Seriye bağladı.
Biz ölünce bizim XP'mizi de alıyor çünkü.
Seriye bağladı.
Şey ölecek ya. Twisted Fate ölecek.
2'de 2.
Wow. Güzel oynadı. Şimdi bunu yapmasa keşke. Biz koridora gidiyoruz. Vayne yeni doğdu. Burayı ittiririm. Vayne'de biraz minyon kaybettiririz.
Cenneti hiç ama cehennem hep içimde.
Adam 37'de. 37 milyonda. Bunun oraya yardım etsin. Ben şuradan hem deneyim kasayım hem altın kasalım.
Tamam.
Vayne çok minyon kaybetmeyecek ya. Gelir şimdi birazdan zaten.
Rüzgar ürpertiyor.
<laughs> Çok şımardım.
Son nefesini verdin.
Gerçekten çok şımardım. Çok yanlış hatalar yapıyorum. Çok şımardım.
Takımından biri katledildi.
Vayne'e karşı early'de güçlüyüz diye gerçekten çok şımardım.
Durdurulamıyor.
Kime gitti kill? Vayne'e gitti. Hoş değil. Biraz daha adam akıllı oynamamız lazım.
Sonu hiç gelmiyor.
Şifam var. Sıçram var. Orada çok kötü pozisyonda kalıp üstüne bir de hiçbir şeyimi atmadan ölüyorum böyle tek başıma. Bayağı şımardım. Bu adam levelde önüme geçti. Eşyaları da benimkine yakın.
Dünyada kimin insanı
Çünkü 3 kili var. Cebinde de parası vardır büyük ihtimalle.
Buraya kadar.
Neyse Ekko'ya gitmesinden iyidir. İttirmeyeceğim.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Güzel, Viego'muz geliyor. Viego geldiği için şöyle bir tık ittireceğim.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinme.
Gelemedi. Şimdi benim ultim var.
Bir rakip katledildi.
Adamın ultisi yok. Adam ultimi bozdu.
Bir rakibi katlettin.
Tamamen bal ya.
Tutma.
Ulti bastığım anda bana E attı ve ultim bozuldu. Burayı şöyle hızlıca itelim. Hemen alırız bu barikatı. Bir de çıkarırız.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. O kill de bana kaldı. Senin çıkman lazım hacı. Güzel. Ölmedi.
Ölümün bile eski tadı yok.
Barikatlar şu an çok can yakıyor. Bir tane daha çıkmaz herhalde. Şunları alabilirsem. Alamadık. Şurada bir base atacağım.
Mahşer yaklaşıyor.
Bizimkiler almaya çalışabilirler. Benim Kraken katilim bitti ve şu an aşırı güçlüyüm. Gerçekten bayağı güçlüyüm. Şunları bir çekelim. Şimdi yola devam edelim. Vayne'e karşı şu an rahat bir şekilde birebir atarım diye düşünüyorum. İkinci item direkt Runaan'a gidebilirim. Bu şey Runaan diyorum.
Eski batı kulağa hoş.
Neydi bunun ismi ya? Ebedi'ye gidebilirim. Hiç alakası bile yokmuş Ebedi ile Runaan'ın bu arada.
Takımından biri katledildi.
8 level. Bu adam nasıl benden levelden hala üstün? Lucian'ı bu aralar solo ve mid'de daha çok tercih ediyorlar.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Ama ADC'de de iş yapıyor hala. Şimdi 1, 2, 3, 4.
Tek silahını.
Bir tık agresif yaparsak yok ederiz burayı. Çok güçlüyüm ben.
Tanıdığın şeytan.
Bir rakip katledildi.
Sıçra atacaktım. Çok uzun sürdü stun'ı. O yüzden hiç öyle bir şey yapamadık.
Ölüm şarkısı hala kulağım.
Bir rakip katledildi.
Neyse biz bu koridoru bayağı kazandık. Hatta buna da dive atarız.
Kule barikatları düşecek.
Önce kuleyi bile alabiliriz.
Ölüm.
Böyle yapacağını biliyorum ama yine de denemek istiyorum. Ejder alalım. Ejder'i şu an ikimiz çok rahat alırız. Ekko gelirse de keseriz. Adam zaten 0-3'müş. Minyonumuz da gayet yerinde bu arada. E'mi kullanmayacağım.
Buraya kadar.
Tamamdır.
Aman vermiyor.
Burada base'imizi atalım. Şunu alırız. Zaten Vayne'ler de base attı.
Çok canavar.
Vayne'le aramda 40 milyon fark var. 3 kill'im var. Gerçi onun da 3 kill'i var. Çok bir şey fark etmeyecektir. Şimdi kuleyi açtık. Bu safhadan sonra bottan aşırı bir şekilde baskı kurup gank yiyip ölmeye başlarsak hiçbir işe yaramaz. Oyunu mid lane'e taşırsak ölebiliriz. Onların 5 ve 5'leri bir tık daha güçlü gibi. Her ne kadar 0-4, 0-3 olsalar da biri Urgot, biri Qiyana, biri Ekko.
Canavar avlamak.
Yani hepsi global ultilere sahip. Özellikle Urgot fight içerisinde çok kolay dikkatleri kendisine çekebiliyor yani. Güzel bir tank.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmak.
İkinci E'ye fullüyorum bu arada. İlk Q fullledim.
Takımından biri katledildi.
Morgana orada.
Elim.
Alamadık mı ya gerçekten? Tamam, biz buradan ittirelim.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Güzel, adamın ultisini aldık. Minyonlar da yokken şöyle kendi ultimin hasarını bırakmak istedim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, sıçrasını da aldık. Şimdi hiçbiri yok. Artık çıkmamız lazım. Morgana'sı da geldi. Şuraya bir totem atalım.
Da gerek.
1300 bir itemim daha bitti.
Şimdi yine bota gideceğim ama bu sefer midden bota gideceğim. Yani şuraya geleceğim. Burayı ittireceğim. Lulu ile birlikte sonra oradan bota ineceğiz. Çünkü böyle bota inmek hem çok uzun sürecek, bir şey yapamayacağım. Hem de hiçbir işe yarayamayacak. Yani şuraya gelene kadar boş geleceğim. O yüzden şöyle bir rota çizmek hem midde bir şeyler yaparız hem de karşı ormana bir girmiş oluruz.
Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Duygular geliyor.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Hala şifam var. Şifama güveniyorum. Bu arada Lulu çok iyi ya. Güzel ulti attı.
Batı haydutları kadar acımasız.
Gerçi ben kuleden çıkmıştım ama şey yapmayı deneyecektim. W ile son hit'i vurmayı deneyecektim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şunu alabiliriz. Bu bizim bir sonraki seviye birimizi açar.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu hareket et ki vurulma.
Şimdi mid'e mi açmalıyım? Bot lane'e mi açmalıyım? Tam olarak emin değilim. Bot lane'i açsam şu dakikada çok efektif olmayabilir.
Kekeleme. Buralarda ne ekersen onu biçersin.
Seriye bağladı.
Hala şifam var. Lulu'ya bekletiyorum şifamı.
Ağır ol.
Aman vermiyor.
Şu an.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Şu an kendisi olsa Viego daha çok iş yapar ama <laughs> Vayne olmayı tercih etti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Tamam, buradan daha fazla zorlamayalım. Gidelim ejder alalım. Ejder var haritada. Şu an bizim takımdaki herkesin durumu gerçekten çok iyi. Ben çok kastım. 157 farmım var. Rengar benden daha iyi bir durumda.
Yollarda kan olur.
Viego falan da çok iyi durumda. Ve Lulu'muz gayet güzel supportluk yapabiliyor. En iyi haber bu.
E'mi halen kullanmıyorum. Şunu şöyle alalım. Bitti mi? Bitti. Önce bunu alıyorum.
Bir rakip katledildi.
Sonra bunu alalım. Şimdi can biçeni erkenden çıkabilirdim ama çok öne geçmişken önce ebedi bitirmek istedim. Bendeki alamet halen duruyor.
Tanıyınca onlardan korkmayı bırakıyorsun.
Midi açacağım sanırım ya. Viego bottan ittiriyor zaten. Çok güzel.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Seriye bağladı.
Tamam, buraya açarız.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şeytanın hakkı şeytan.
Morgana Q'sunu yesem bile ultim olduğu için direkt üzerime doğrudan koşturamayacaklar. Alamet şeye de vurdu. İnhibitör'e de vurdu. Şimdi bizimkiler baskıyı devam ettirdiği sürece biz de buradan baskıyı devam ettireceğiz. Gerçi bir tek Twisted Fate hayattaymış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Ekko'dan <laughs> harika hareketler. Üzerime atlamasını bekliyorum ki keseyim.
Kavga mı istiyorsun?
Minyonu inhibitörü hemen açmak istemiyorum. Biraz daha geç açalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ama burada kuleye vuracaksak her türlü okey. İki kişi oyun bitiriyoruz şu an. Kimse gelmiyor. Çok ilginç.
Ama yine de
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir tane barikatı aldık bile.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Ya bu beni öldürmesin. Bu beni öldürmesin.
Buraya kadar.
Bu çocuğun Vayne'e dönüşmemesi lazım ya.
3'te 3.
Kendi hali çok daha güçlü.
Bir rakip katledildi.
Neyse. Buradan devam ederse alır buraları. Viego. Şu an bir tek Qiyana hayatta. O da ortalıkta gözükmüyor. Sanırım AFK bıraktı adam.
Yo.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base'de de yok. Adam kayıp. Neyse, güzel, eğlenceli, böyle çok acayip öne geçtiğimiz bir maç oldu. Vayne'e karşı da nasıl oynamalı onu gösterdiğimi düşünüyorum. Çok agresif oynadım. Yani elimde ne var ne yok harcadım. Benim harcamam önemli değil. Onun harcaması önemli. Çünkü 1v1'de eşit koşullarda zaten biz çok daha güçlü oluyoruz. Çünkü Vayne'in şeyi çok daha zayıf. Early'si çok daha zayıf. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Kanala destek olmak için abone olup videoya bir beğeni atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.